Selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle P U B G mobil lite'da nasıl arkadaş eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar var şu sağ köşede, bak şurada hemen arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz ona. Ee, burada ekle, bak en altta arkadaş ekle yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ee, buradan arkadaşımızın ismini gir- giriyoruz. Ee, mesela ben şu anda bir ama ya bak şurada bir arkadaş varmış. Onu ekliyoruz arkadaşlar. Tamam, gönder. Arkadaşlar gönderdik ya. E, gönderdiğimizde o arkadaşlar şöyle bir şey gelmesi lazım. Arkadaşlar oyun arkadaşları dediğimizde istek listesinde arkadaşlar e, burada istek listesinde ismini göndermeniz istek, istek olarak onu kabul edecek arkadaşlar. Ondan sonra buraya gireceksiniz. Buradan en üstte artı işareti olacak o arkadaşın yanında, eklediğiniz arkadaşın yanında. Tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bölgemizi falan seçiyoruz. Zaten bunu biliyorsunuz. Bir yerde atalım artık, ne olacak. Hadi girelim oyuna. O da bulabilirse. Tekli yapsak daha iyi olur. Tekli yapınca daha çok buluyor arkadaşlar. Tek başınıza oynayacaksanız o şekilde yapabilirsiniz. Yok arkadaşlar, bulamadı. Neyse, iyi günler arkadaşlar. Başka video e, isterseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara belirtiniz. Arkadaşlar bu, bu arada e, ben bu sıralar bilgisayarda video çekmeye başladım. Daha çok bilgisayar videoları isterseniz yine aynı şekilde abone olup like atıp yorumlara belirtirseniz sevinirim. İyi günler arkadaşlar.